Barış Arduç, 9 Ekim 1987 tarihinde anne babası çalışmak için İsviçre'ye gittiklerinde İsviçre'de ailesinin ortanca çocuğu olarak doğmuştur. Arnavut kökenli anne babası İsviçre'de emlakçılık yapmaktaydı. Baba tarafı Fatsa, anne tarafı Artvinlidir. Onur Arduç adında abisi ve Mert Arduç adında kardeşi vardır. Barış Arduç ilkokulu Sakarya ve Gölcük'te, ortaokulu Bolu'da okudu. Lise son sınıfta ailesiyle beraber İstanbul'a gelerek orta öğrenimini İstanbul'da tamamladı. Liseden sonra Kayseri'de Spor Akademisi'ni kazandı fakat ilk yılında okula adapte olamayınca İstanbul'a geri döndü. Barış Arduç yüzme, dalgıçlık ve futbol sporlarıyla ilgilenmekte ve fotomodellik ve dublaj çalışmaları da yapmaktadır. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu'na bağlı olarak İstanbul Şile'de 8 yıl cankurtaranlık yaptı. Ayla Algan ile tanıştıktan sonra Ekol Drama'da kamera önü oyunculuk eğitimi aldı. Ayrıca Sadri Alışık Tiyatrosu'nda teatral eğitim de aldı. Oyunculuk kariyerine 2011 yılında Ömür Gediğin Paramparça adlı klibi ile ilk adımını attı. 2014 yılında yapımcılığını Necati Akpınar'ın yaptığı Deliha sinema filminde Cemil karakterini canlandırırken Gupse Özay, Derya Alabora, Cihan Ercan, Zeynep Çamcı, Hülya Duyar, Cenk Durmazel, Korhan Herduran ve Ceyhan Mahfi Tözüm ile birlikte oynadı. Barış Arduç 19 Haziran 2015 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başlayan ve başrollerini Elçin Sangu, Salih Bademci, Sinem Öztürk, Nergis Kumbasar ve Levent Ülgen ile paylaştığı Kiralık Aşk adlı dizide Ömer karakterini canlandırdı.